Merhabalar, ben Hero Haven'dan Hognat. Path of Exile iki ilk büyük yamasını yayınlıyor. Bir sürü endgame değişikliği, bir sürü hoşumuza gidecek içerik var. Bakalım Jonathan bize bu yamada nelerin değişeceğini söylüyor. Endgame ve mapping sistemine hızlı bir şekilde bakalım. Endgame'de en büyük problemlerimizden bir tanesi monster sayısının az olmasıydı. Yeni sistemde bir sürü monster eklemişler. Maplerde artık daha fazla monster olacak. Bu hem experience kasanlar için önemli bir durum, hem de loot odaklı oynayanlar için önemli bir du- durum. Ee, yeni tower'lar eklenmiş. Tower'lar biliyorsunuz tek bir tane kule gibi böyle bir yere gidiyorduk. Orada işte bitirmeye çalışıyorduk. O tower'lar iyi değildi. Yani sıkılıyorduk artık. Yeni tower'larımız var. Birkaç tane farklı çeşit tower eklenmiş. Bunlar da yeni map gibi düşünülebilir. Gördüğünüz gibi bir sürü güzel, farklı. Maplerde artık boss sayısı biraz daha fazla olacakmış. Bunun e, şöyle bir yararı olur. Waystone düşürme olayı artar. Bir de ekstradan maplere boss ekleme e, tableti gelmiş. Bu tabletin tabi failladığımız citadelleri çalışıp çalışmayacağını bilmiyoruz şu an. E, yama notları hafta içerisinde yayınlanacak. O zaman hep beraber öğreneceğiz. Death Effect'ler çok can sıkıcı bir haldeydi. Hiç görünmüyordu mesela Delirium yaparken. Artık Death Effect'lerle ilgili şöyle bir düzenleme yapılmış. Ekranda gördüğünüz gibi daha geniş ve daha görünür halde olacakmış. Bu şüphesiz işimize yarar ama keşke kaldırılmış olsaydı. Bunlar çok <clears throat> hoş şeyler değil. Bir diğer güzel bir özellikle gördüğünüz gibi geriden bakıyoruz biraz daha ve şöyle bir şey geldi. Map Device'da tıkladık. Hangi tower'dan etkilendiğini görebiliyoruz. Mesela buradaki biome desert diyor. Buradaki biome farklı gördüğünüz gibi. Delirium'la ilgili bazı düzenlemeler var. Monster'ları çıkmamış. Onlar düzenlenmiş. Loot'ları biraz azmış. Bunu düzenlemişler yine. Loot da artacak. Ritüelde omenler çıkmıyordu. Craft için çok önemliydi bu parçalar. Bu omenlerin çıkma ihtimalini yüzde altmış arttırmışlar. Rogue'un da içindeki droplar artmış. Ee, rare gelme ihtimali vesaire vesaire gibi. Pinnacle Content'ler, yani bu citadellerden bahsedelim. Citadeller biliyorsunuz bulması gayet zordu. Görünmüyordu. Sislerden kapalıydı. Bağlantı var mı yok mu hala bilemeyeceğiz ama bir sisin içerisinde böyle bir ışık gördüğümüz zaman Citadel'in burada olduğunu bileceğiz. O Citadel'i bilmek bize ne sağlar? Daha kolay ilerleriz. yüz saat iki yüz saat oynayıp da Citadel'i bulamamış arkadaşlar var. Yine önemli bir değişikliğimiz Arbiter of Ash'in Areasına bir kere girip ölmemiz çok olasıydı. Endgame boss olduğu için çok kuvvetliydi. Onu ayarlamak, onun damage'ini test etmek gibi bir şansımız yoktu. Onu düzenlemişler. Buraya artık altı portal hakkımız var. altı kere giriş yapabiliyoruz. Bir map açtığımız zaman e, ilk seferde öldürürsek ne mutlu ama altı kere bizi öldürse de e, yine şansımızı deniyoruz. Jamanra ile ilgili bir düzenleme var. Jamanra'nın D P S'i inanılmaz yükseltmiş. Zaten e, bu boss'u Copper'da kesmeye çalışanlar bilir. Bu, bu en zor boss. En fazla sizi tekleyen boss. Instant ölüyorsunuz bir şeye. Bazı unique itemlarla ilgili değişiklikler var. Elinizde eğer bir sürü unique varsa biraz tutmanızı tavsiye ederim. Burada detaylı bir şekilde durdurup kontrol edebilirsiniz ama bir sürü güzel özellik eklenmiş olabilir. Bu yama büyük bir ihtimal Cuma gecesi, önümüzdeki Cuma gecesi gelmiş olacak. Yamayla birlikte rünleri de değiştirdiler. Rünler artık değiştirilebiliyor ama e, çıkmıyor. Büyük bir ihtimal yok oluyorlar. Öyle gördüm ben orada. E, Yamayla ilgili şöyle bir durum var. Yama notları daha yayınlanmadı. Pazartesi, salı günü yayınlanabilir ya da gecenin geç saatlerinde duyurulabilir. Yama notları yayınlandıktan sonra, önceki çekiyorum bu videoyu. Nerfler ve bufflarla ilgili hiçbir şey söylenmedi. Büyük bir ihtimal o nerf ve bufflar yama notlarında olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Yamayla ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.